Bizim problemimiz doymakla ilgili değil. Sana şöyle bir kahvaltı söyleyeceğim. 4 tane yumurta. Yanında yarım avokado yedin. Yanında 15-20 tane zeytin yedin. Hadi 40 tane zeytin yedin. Böyle dev bir salata yedin ve bir avuç da ceviz yedin. Böyle bir yemeği yedikten sonra bana diyor ki insanlar, ben doymadım. Ben de diyorum ki doymadıysan, gerçekten açsan o zaman aynı yemekten bir tane daha ye. Hayır diyor, yiyemem diyor. O zaman diyorum ne istiyorsun? Böyle bir tatlı, işte bir parça ekmek.
Ona yer var, öbürüne yer yok.
Yok işte bu açlık değil, yoksunluk. Bu yoksunluk duygusu bizi daha fazla yemeğe sevk ediyor.
İnsan kendini işkence edercesine aç kalmalı mı?
Hayır. Önemli olan az yemek değil hacim olarak. Önemli olan doğru yemekleri yemek.
Az istemek.
Orada protein, yeşil yapraklılar, lif, antioksidanlar, vitaminler, mineraller, bunları aldığımız zaman zaten doyma sinyali gönderiyor. Ama biz bir poğaça ve üçgen peynir koyduğumuzda orada besleneceğimiz hiçbir şey yok. Besin yok, vitamin yok, mineral yok.
İşkenceye dönüşüyor ya. En sonunda insan şey diyor ya, lanet olsun ya diyor. Kaç yıl geç öleceğim ki kardeşim. Lanet olsun ya, yiyeceğim abi diyor. Ve yedikten sonra başlıyor yemeğe hapur hapur.
İnsanlar bazı gıdalara karşı bağımlılar ve durduramıyorlar kendini. Benim amacım insanları bu bağımlılıktan kurtarmak. Sonsuza dek hiçbir şey yememek değil. Şey konusu çok doğru. Ya bu hayata kaç kere geldik vesaire. Şimdi benim rahmetli babam çok söylerdi. Derdi ki ya öleyim de kurtulayım, öleyim de kurtulayım. Benim babama kanser teşhisi kondu. 72 yaşında ve babam doktorlara yalvardı ne olur beni kurtarın diye. Yani yumurta kapıya dayandıktan sonra o iş öyle olmuyor.